Rahim alma ameliyatı pek çok e, jinekolojik problemlerin tedavisinde kullandığımız bir yöntemdir. Rahim alma ameliyatı hem açık hem de kapalı yöntemle yapılabilir. Vajinal yoldan da rahim çıkarılabilir. Bizim bugünkü konumuz açık rahim alma ameliyatı. Açık rahim alma ameliyatından kastettiğimiz karında genelde sezeryen kesisine benzer bir şekilde enine kesi yapılarak rahmin dışarıya alınması ameliyatıdır. Peki açık rahim alma ameliyatı için kimler uygundur? İşin aslı biz rahim almada vajinal yoldan rahim çıkarmayı veya da laparoskopik olarak yani kapalı yöntemle rahim almayı ilk seçenek olarak tercih ederiz. Ancak bu şekilde yapılamayan ameliyatlarda açık rahim alma ameliyatını kullanırız alternatif olarak. Yani laparoskopik olarak ya da vajinal yoldan yapılamayan ameliyatlar için açık rahim alma ameliyatı uygundur. Burada en önemli faktör, yani ameliyatın kapalı olarak yapılamamasının en önemli nedeni hastanın bazı sistemik hastalıkları, kalp akciğer hastalıkları nedeniyle karın içerisinin gazla şişirilerek ameliyatın laparoskopik şekilde yapılmasına bu durumun engel olması ya da kitlenin büyük olduğu için rahim alma ameliyatının kapalı yöntemle ya da vajinal yoldan yapılamaması ya da kanser türü bir problem olması nedeniyle açık ameliyatın hasta için daha uygun olmasından kaynaklanmaktadır. Peki açık rahim alma ameliyatı nasıl yapılır? Sezeryen kesitine benzer bir şekilde enine yapılan yaklaşık sekiz on santimlik bir kesiyle rahmi tutan bağlar karın duvarından ayrılır ve rahim dışarıya alınır. Dikişler yine estetik olarak dikilerek kapatılır. Bazen eğer beraberinde kanser cerrahisi yapılacaksa ya da rahim çok büyükse böyle durumlarda kesi dikine göbek altında orta hatta olacak şekilde de yapılabilir. Açık rahim alma ameliyatının riskleri nelerdir? Diğer ameliyatlarda cerrahilerinde olan standart riskler de açık ameliyat rahim alma ameliyatında da mevcuttur. Bu risklerin bir kısmı anestezi ile ilgili risklerdir. Anestezi ile ilgili riskler anlamında zaten ameliyat olmadan önce hasta anestezi doktoru tarafından değerlendirilerek bununla ilgili bazı tetkikler yapılmakta ve test sonuçlarında değerlendirme sonucunda bir problem çıkmazsa sonrasında ameliyata alınmaktadır. Ameliyat esnasında her ameliyatta olduğu gibi organ yaralanmaları, damar yaralanmaları, mesane zedelenmesi, bağırsak zedelenmesi gibi riskler söz konusudur. Ancak bunların olma ihtimali son derece düşüktür. Histerektomi yani rahim alma ameliyatında en sık gördüğümüz yaralanma üreter ve mesane yaralanmasıdır. Bunlar da ameliyat esnasında fark edildiğinde tedavi edilebilmekte, tamir edilebilmektedir. Açık rahim ameliyatı olan hastalarda iyileşme süreci yaklaşık iki ay civarında sürmektedir. Bu zaman zarfında iç dikişlerin iyileşmesiyle ilgili bu iyileşme sürecinde vajenden hafif miktarda leke şeklinde kanamalar gelebilmektedir. Bunlardan hastaların endişelenmemesi gerekmektedir. Dış tarafta bulunan kesi yerindeki insizyonun temiz ve kuru tutulması burada enfeksiyon olmaması açısından son derece önemlidir.
Ameliyat sonrası hastaların beslenmelerine dikkat etmesi, doktorun önerdiği ilaçları düzenli bir şekilde kullanması önemlidir. İlk iki aylık süreçte iç taraftaki, yani vajenin kubbesini tutan dikişler iyileşene kadar hastalarda birlikteliği yasaklamaktayız. Cinsellik yasak olmakta. İki ay sonrasında yapılan muayenede eğer bir sorun yoksa sonrasında cinsel aktiviteye izin verilmektedir. Rahim alınan hastalarda beraberinde yumurtalıklar da alındıysa artık vücutta östrojen hormonu ve yumurtalığın salgıladığı diğer hormonlar da üretilmeyeceği için hastalarda ameliyat sonrasında menopoza girmiş kadınlarda olduğu gibi ateş basması, terleme, sıkıntı gibi sorunlar görülebilmektedir. Böyle hastaların ameliyat sonrasında iyileşme tamamlandıktan sonra eğer yaşları gençse dışarıdan hormon tedavisi verilerek desteklenmesi ve menopozla ilgili şikayetlerinin bu şekilde çözülmesi uygun olacaktır. Açık rahim ameliyatı sonrası hastaların bazılarında vajinal kanama görülebilir. Bunun genellikle birkaç nedeni vardır. En sık gördüğümüz neden vajinal kafın, yani vajen kubbesinin üzerindeki dikişlerin yaklaşık ameliyattan yirmi gün sonra, bir ay sonra erimesine bağlı dikiş yerlerinden gelen sızıntı şeklindeki kanamadır. Bu kendiliğinden geçebilecek, düzelebilecek bir durumdur. Bununla ilgili ekstra bir şey yapmaya gerek yoktur. Ancak kanamanın başka bir nedeninin olup olmadığının anlaşılması için mutlaka kanaması olan hastaların doktora görünmesinde fayda vardır. Diğer bir kanama nedeni vajinal kafta görülebilen enfeksiyon, apse benzeri bir sorunun olmasıdır. Ancak böyle bir durumda sadece kanama olmaz. Beraberinde pis kokulu akıntı, hastada ateş yükselmesi, üşüme, titreme benzeri enfeksiyon bulgularını da görebiliriz. Bazen kaf iyileşirken, yani vajenin kubbesi iyileşirken orada granülasyon dokusu dediğimiz dokunun yanlış iyileşmesine bağlı, iyileşmenin iyi olmamasına bağlı gelişen lezyonlar olabilmektedir. Bunlar da kanamaya neden olabilir. Böyle durumlarda çok kolay yöntemle oradaki granülasyon dokusu ya kesilerek çıkarılmakta ya da yakılmaktadır. Bu şekilde sorun kolaylıkla çözülebilmektedir. Bazı kadınlarda da rahim komple alınmaz. Rahim ağzı bırakılır. Yani serviks bırakılır. Bunun amacı da vajenin uzunluğunu korumak, aynı zamanda serviks dokusu vajen kubbesini tutan destek dokusu olduğu için ileriki dönemdeki sarkmayı engellemek amacıyla bırakılabilir. Böyle durumlarda serviks de östrojene duyarlı olduğu için özellikle yumurtalıkları bırakılan, sadece rahim alınan kadınlarda rahim ağzı da bırakıldıysa rahim ağzındaki kalan dokudan, bezlerden adet kanamasına benzer şekilde ama az miktarda adet dönemlerinde kanama olabilir. Bunun bizim için bir önemi yoktur. Bir süre sonra hasta doğal menopoz yaşı geldiğinde kanaması kesilecek ve kanama problemi kalmayacaktır.